Semizotu çorbası. bir bağ semizotu, yarım çay bardağı ince bulgur, iki diş sarımsak, beş su bardağı su, iki yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir tatlı kaşığı tuz. Terbiyesi için iki yemek kaşığı un, yarım kilo süzme yoğurt, bir adet yumurta sarısı. Üzeri için bir yemek kaşığı bitkisel margarin, bir tatlı kaşığı pul biber. Çorba malzemelerimiz hazır önümüzde. Tatlımızı arkaya koyduk, biraz ılınsın çünkü biliyorsunuz fırından çıkardığınızda birazcık ılınması gerekiyor kesmemiz için.
Evet.
Şimdi efendim güzel bir semizotu çorbası yapacağız. Semizotu çorbasını ilk defa duyuyorum. Hani yemeğini yedik, salatasını yedik, çorbasını hiç içmedim.
Çorbası, evet.
Enteresan bir çorba.
Herkes bilmiyor ama çok e, rahatlatıcı bir çorba.
Bir de mesela çok az malzeme var. Hani kimseyi zorlamayacak, yormayacak bir tarif.
Tabii tabii, yani her evde olabilecek malzemeler. Çok pratik, yapması kolay fakat yemesi çok zevkli.
Zevkli. Bir de semizotu biliyorsunuz çok faydalı aslında, değil mi?
Çok faydalı, evet.
Yani bütün yeşillikler gibi onun da çiğ de tüketmek güzel, pişmişi de ayrı faydalı.
Zaten çorbamızı çok pişmeyecek. Hafif diri de kalacak.
Hmm. Öyle mi?
Evet, yani çok özelliğinden bir şey kaybetmeyecek.
Tamam, hadi başlayalım. Ne yapalım?
Başlayalım. Ee, önce tenceremize e, ayçiçek yağımızdan ilave edelim.
Ayçiçek yağı. Tamam. Ne kadar koyayım?
İki kaşık kadar kafi.
Şöyle ocağımın altını açayım. Şuradan hemen ayçiçek yağımızı alalım. İki yemek kaşığı kadar şöyle bir gezdireceğim. Evet. Şimdi ne yapıyoruz Fatma abla?
İki diş sarımsağımız var. Ben onu gene elimde...
Gene elinde, tamam. O zaman seni ocağın başına alayım ben.
Tamam. Şöyle ben geçeyim.
Şöyle gelebilirsin. Önce bir sarımsakları herhalde kavuracağız.
Çok hafif. Yani sarımsağın aroması daha iyi geçsin diye.
Hmm. Ama bence yakışacaktır bu tip yeşilliklere sarımsak her zaman çiğ haline salatası da çok güzel oluyor.
E, Sarımsak aslında bütün yemeklere lezzet katan bir e, kurtarıcı diyebiliriz.
Evet.
Hem sağlık açısından da çok faydalı.
Aynen öyle. Antibiyotik niyetine değil mi? Öyle derler ya.
Her yemeği de. Ben normalde çorbalara dahi muhakkak bir diş sarımsak kullanırım.
Koyuyor musun? Hı. Yoğurdumuz var. Süzme yoğurdumuz şurada. Unumuz var. Burada da bulgurumuz var.
İnce bulgurumuz var.
İnce bulgur kullanacağız. Çorbayı biraz da aslında hani içindeki böyle doyuruculuğu da sağlayacak olan sanırım bulgur olacak.
Evet, e, sadece bulgurla sınırlı kalan bir çorba değil.
Hı hı.
Bunun içine e, nohut koyabiliriz.
Ekstra mı?
E, ekstra bulgur yerine, yani zenginleştirmek e, anlamında veya e, ev makarnası, erişte.
Bulgur yerine mi? Hı hı. Erişte de olabilir.
Çünkü onlar e, hem zenginleştiriyor, hem tok tutuyor, hem de çorbamızı daha güzel hale getiriyor.
Renklendirecek, evet.
Evet. Şimdi soğanımız, e, pardon sarımsağımız hafif kavuruyoruz.
Sarımsağımızı kavurduk.
Altını biraz bir kısalım.
Kısayım. Tamam.
Şimdi beş su bardağı soğuk suyumuz var. İlave ediyoruz tenceremize.
Soğuk su. Hemen önce bir su bardağımı alayım. Direkt önce suyu ilave edeceğiz sarımsağın üstüne.
Evet, çünkü daha sonra terbiyesini kenarda yapacağız.
Hani un falan kavurmuyoruz burada. Hmm. Terbiye de yapacağız.
Tam denk geldi beş. Evet. Normalde un kavrulur. Genelde öyle bir e, çorbaya başlanır.
Yani e, çorbalarda çorbalarda e, onu kullanabiliriz ama bu dışarıda terbiyesi olabilecek bir çorba.
Biz burada terbiyeli yapacağız bunu. Hı hı.
Kapatıp altını
Kapatalım. Birazcık açayım. Suyumuz kaynasın.
e, semizotlarımızı doğrayalım.
Doğrayalım. Tahta istiyor musun bu sefer?
İstemiyorum.
Gene istemiyor.
<laughs> Gene istemiyorum.
Tahta kullanmıyor konuğum bugün. Tamam. Onun için mi doğrayalım? Ya da orada istersen terbiyesini yapalım. Sana başka bir kap vereyim.
Olabilir, olabilir. Hı hı. Geniş bir kap olursa
Şuradan bir kap alalım. Şunun içine belki semizotlarını ayıklayabiliriz. Doğrayacaksın. Pardon, ayıklamıyoruz, doğruyoruz.
doğrayacağız.
Mesela böyle irili ufaklı mı oluyor? Sadece yapraklarını mı kullanıyorsun?
Bütün her tarafını kullanacağım.
Sapını da kullanacak mısın? Öyle mi?
Hı hı.
Ha.
Çünkü e, sapı da farklı bir lezzet sunuyor.
Mesela bilmeyen birisi olsa ilk kez semizotu salatası yapsa belki sapını kullanmayabilir ama demek ki önemli bir nokta. O da lezzet katacak.
Evet, küçük küçük.
Bazen ıspanakta da öyle ama.
Evet.
Aslında sapını atmamak, değerlendirmek lazım. Biliyorsunuz bazı özellikle Karadeniz çorbalarında falan çok kullanıyorlar sebzelerin köklerini, saplarını.
Ee, özellikle ıspanağın sapından e, salata.
Salata.
Evet.
Var mıdır böyle güzel salata tarifleri?
E, var. Zaman zaman yaptıklarım var.
Var. Her şeyini de paylaşma yalnız ha, söyle.
Yok, paylaşırım.
Var.
<laughs> Ondan yana sıkıntı yok.
Var böyle bir bıyık altı gülümseme. Valla paylaştıkça güzel tarifler.
Bence de evet.
Kendinizi saklamayın tariflerinizi, gelin bizle paylaşın.
Evet, herkes gelebilir.
Herkes edinsin.
<laughs>
<laughs> Şöyle arada kontrol edelim. Kaynayınca ilk bulgurları mı atacağız içine?
İlk bulgurları atacağız.
Tamam.
Arkadan hemen e, semizotumuzu.
Hı hı.
Dediğim gibi çok fazla pişmeyecek. Yani ölen bir e, sebze olmayacak.
Evet, bir de semizotu biliyorsunuz zaten incecik yaprakları olan, çok çiğ de yenilebildiği için dediğin gibi çok böyle patates havuç gibi kaynatmayacağız onu demek ki.
Evet. Vitamin de ölmeyecek. E, vitamin de ölmeyecek.
Hı hı. Bayağı da bir bağ falan semizotu gidecek herhalde bunun, değil mi yaklaşık?
Gidecek. Özelliği zaten semizotunun bol oluşması, olması.
Kışın, Ramazan kışa denk geldiğinde ne pişiriyordunuz mesela? Neler daha çok tercih ediliyor sizde evde?
Ben e, her sebzeyi, meyveyi zamanla tüketmeyi seven bir e, ev hanımıyım.
Hı hı.
E, o yüzden kışa denk gelirse kış sebzesi e, ne varsa.
Ne varsa.
Karnabahar, beyaz lahana
Gerçi artık şey de oluyor. Her şey çıkıyor her zaman. Yani biraz seracılık da tabii gelişti o konuda.
ya çıkıyor ama
Mesela kışın da gidip taze çilek bulabiliyorsun.
bulabiliyoruz ama yazın o güneşin ona verdiği lezzet çok farklı oluyor, evet.
Yani. Lezzet farklı. Yazdan hazırlar mısın konservelerini falan kışa?
Hazırlarım, hazırlarım.
Neler yapıyorsun mesela?
Domates sosları yaparım.
Değil mi? Domatesler en çok vazgeçilmezler.
Evet, e, melemen yaparım.
Ay annem de yapıyordu. Kavanozu hazırlıyordu. Bir tek üstüne yumurta kırması kalır. Çok e, aslında iş kolaylaştırıyordu değil mi?
İş kolaylaştırıcı, bir de şey e, Hemen anında bir misafirin geldi veya kahvaltıya. Çünkü menemen biraz e, oyalayıcı bir yemek.
Evet, vakit alan biraz daha bir şey.
İki dakikada olabilecek bir şey.
Bu arada bulgurları atayım mı? Suyumuz kaynadı.
Atalım. Hı hı.
Tuz atmadık. Atayım mı tuz?
Onu en son atacağız. Hı hı.
Sonra atacağız. Ee, sarımsakları böyle kavurmuştuk. Suyunu atmıştık, kaynadı. Şimdi ince bulgurumuzu atıyorum. Ama böyle bir kaynasın. Zaten ince bulgur biliyorsunuz hemen şişer. Sıcak suya girince. Üzerine de onları ekleyeceğiz.
Bunları ekleyelim.
Ekleyeyim mi onları da? Tamam. Aynı şekilde Fatma ablanın böyle minik minik doğradığı semizotlarını da koyuyorum. Evet, şöyle bir karıştıracağım. Baharatlarını sonra ekleyeceğiz sanırım, değil mi?
En son.
Tamam. Taneli olacak o zaman. Blender'dan geçirmeyeceğiz.
Taneli. Hayır hayır taneli.
Tamam. Biz de bu sırada e, hem terbiyesine başlayalım hem de biraz tatlımız soğusun. Arada da onu servis edelim. Efendim çorbamız kaynamaya başladı. Biz de tatlımızı servis edelim dedik. Şöyle alayım mı içinden?
Evet alalım.
Artık ılındığı için daha rahat elleyebiliyoruz. Gördüğünüz gibi aradan frambuazlar da çıkıyor. Evet. Haydi servis edelim. Buyurun efendim, tatlımız hazır. Frambuazlı rulo tatlısı.
Tatlı.
Hazır efendim. Biz şimdi çorbamıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Güzel bir terbiyesi var. Onu yapıp ekleyeceğiz. Efendim şimdi yumurtalarımızı alacağız ve terbiyemize başlayacağız. Bir tane mi lazım? Bir tane yeterli değil mi?
Bir tane. Kafi.
Şuradan sarısını beyazını ayıralım. Klasik bir terbiye, yumurta, süzme yoğurt ama burada biraz yoğurdun oranını çok kullanacağız. Çünkü aslında biraz da yoğurtlu bir çorba olmuş olacak.
Evet.
Ne yapalım?
Ee, sarıyı kullanıyoruz.
Sarısını kullanıyorum değil mi? Tamam, sarısını attım içine. Unumuzu da şöyle.
Unumuzu.
Yarım kilo yakın süzme yoğurdumuz var burada. Buyurunuz efendim Fatma ablacığım. Zaten artık terbiyesiyle de çok az pişiyor değil mi çorbalar? Eskiden hani böyle bir haldır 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 kaynatılırdı.
Evet, evet.
Artık öyle değil. Her şey daha pratikleşti.
Bir de şey, e, sebzelerin ölmemesi önemli. Ne kadar çok pişerse vitamin değeri kayboluyor çünkü yemeklerin.
Biraz da öyle, evet, aynen. Hemen bir kepçe de alayım. Bu sırada kadayıflı köftemiz de fırında. O da yavaş yavaş kızarmaya başladı. Biraz açacağız değil mi?
Açacağız.
Ondan sonra içine ekleyeceğiz yavaş yavaş. Bakın şöyle görebiliyor musunuz? Bulgurlar da pişmeye başlamış. Semizotları zaten pişti. Getireyim biraz.
Getirelim. Yavaş yavaş ilave edelim.
Şöyle yumurtamızı pişirmeden. En sevdiğim işlem bu benim çorbada terbiye yapmak. Sen istersen yavaş yavaş ekle. Ben de şuradan karıştırayım. Kesilmeden yoğurdumuzun terbiyesini güzelce ekleyelim. Bir iki taşım kaynasın. Biz bu sırada yağımızı yakalım.
Kaynasın. Yağımızı eritelim. Evet.
Ayçiçek yağı bitkisel margarin mi?
Bitkisel margarin.
Tamam. Birazcık bitkisel margarin herhalde bir kaşık kadar yeterli olacaktır. Şöyle üzerine ekleyelim. Ne yapıyoruz? Sadece pul biber Fatma abla.
Sadece pul biber ama arzuya bağlı.
Nane falan eklemiyoruz.
E, isteyen nane ekleyebilir. Çeşitli baharatlar da eklenebilir.
Biraz ama burada semizotun da tadı gelsin değil mi?
Evet, o yüzden e, fazla e, baharata gerek yok.
Şöyle yaptık. Kırmızı toz biber de yakışabilir. O biraz daha aslında pul bibere göre biraz daha renk veriyor sanki değil mi?
Evet, o da bir alternatif. Evet. Hı hı.
Şunu vereyim sana istersen. Şöyle. Direkt çorbanın içine mi ekliyorsun?
Servis tabağımızda, evet.
Servisin üstünde. Evet. Şöyle.
Unutmadan tuzumuzu da ilave edelim.
Hah, tuzumuzu koymadık, evet. Onu son aşamaya bırakmıştık. Hemen şöyle tuzunu ekliyorum. İki kaşık yeterli olacaktır.
Fazla. Onun altını kapatabiliriz.
Şöyle. Kapatıyorum. Çorbamız
Çorbamız bir iki taşım kaynasın.
kaynasın. Evet, kaynamaya başladı zaten. Şuraya servis tabağımızı istersen alalım yakınımıza.
Alalım.
Şöyle. Burada dursun. Ben çorbamızı da buraya getireyim sana. Şöyle. Bir iki taşım kaynaması zaten yeterli olacaktır, evet.
Kafi.
Şöyle alalım çorbamızı. Evet. Sana bırakıyorum çorbanın servisini. En son üzerine yağımızı dökeceğiz.
Evet. Çorbamız hazır. Yerken zaten karışacaktır onlar iftarda. Şöyle sunumunu yapalım efendim. Çorbamız hazır. Semizotu çorbası yaptık. Bol yoğurtlu, güzel, değişik bir sebze çorbası oldu. Şimdi günün son tarifine geçiyoruz. Bir börekle devam edeceğiz.